Başarılar. Başarılar.
Lan düşüreceğim kızı.
Çok uzak mı? Diyaframı on iki yapıyoruz.
Türkiye Oryantiring Federasyonu'nun Türkiye Şampiyonalarının birinci ve ikinci kademesini Mersin'de yaptık. Belediyemiz kendi yaptığı spor organizasyonlarının haricinde de federasyonların yaptıkları bu tarz etkinliklere her türlü desteği veriyoruz. Her alanda olduğu gibi spor alanında da Mersin Büyükşehir Belediyesi halkın yanında, insanların yanında, sporcularımızın yanında olmaya devam ediyoruz. İki gün süren bu organizasyona toplam bin iki yüz yirmi dokuz tane sporcu katıldı. Türkiye'nin değişik illerinden güzel bir organizasyon oldu. Bildiğiniz gibi bu organizasyonun da e, en önemli ayağı Mersin Büyükşehir Belediyesi'ydi. Her türlü desteği verdik. Ulaşım desteği, yemek desteği gibi değişik destekler verdik bu organizasyona. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, Türkiye Oryantiring Federasyonu olarak yayınlamış olduğumuz yarışma takvimine göre Türkiye Şampiyonası birinci kademe ilk yarışımız zaten Güney'in incisi güzel Mersin'de çok güzel güneşli bir havada ve yaklaşık e, yedi yüz otuz sekiz bayan, e, erkek, dört yüz doksan bir bayan sporcuyla bin iki yüz yirmi dokuz sporcunun katılımıyla çok güzel bir organizasyon olarak planladık. E, oryantiring sporu insanları doğayla buluşturan, özellikle son dönemde taş binalar vesaireyle yeşillikten uzak bir efendim kentleşme sürecinde doğada bulunmanın, doğada yaşamanın, doğayı nasıl korunacağının zevkini tadarak bu sporu yapıyorlar. sekiz on yaşından altmış beş ve üstü yaşa kadar bir sporcu portföyümüz var şu anda koşan.
Bu sporcular e, Anadolu'nun dört bir tarafından gelmiş olarak buralarda, bu yarışmalarda yıllar boyu bir kardeşlik olgusu içerisinde yaşıyor, büyüyor. Bir kardeşlik kucaklaşmanın bir modeli. İl ekonomisine büyük bir katkıları var. Diğer bir konumuzda gelen bu efendim gençlerimizi, sporcularımızı o ilin tarih, kültür yapısını da tanıtmak amacıyla mutlaka efendim bir kültürel gezi yaptırmak suretiyle de doğayla buluşmanın dışında Anadolu'muzun zengin kültür ve tarihini de bu çocuklara göstermiş oluyoruz.
Dünkü yarış benim için zordu ama bugün elimden gelen mücadeleyi verdim ve şampiyon olarak bitirdiğim için çok mutluyum. Parkurlar gerçekten çok güzeldi, yani teknik ve akıcıydı. Maraton koşuluyor, bisiklet yarışları yapılıyor. Bunları görmüştüm daha öncesinde. Ve burada yapılması bence çok güzel. Hem hava olarak hem atmosfer olarak çok güzel. Hem oryantiringin yapılması da bence güzel oldu. Mutluyum bunun için.
Her iki parkur da güzeldi. Dünkü parkur daha zorlayıcıydı ama oldukça heyecanlıydı. Bu orienteering hem atletik performans hem de mental performans isteyen bir spor. Orienteering harika bir spor çünkü öncelikle bir hep açık havada yapıyorsunuz orienteering'i. İkincisi de içinizdeki çocuğa çok hitap ediyor. Hem atletizm hem de saklambaç gibi. Ben bayılıyorum. Bu açıdan herkese de tavsiye ederim. Her yaşta herkesin yapabileceği, hiç, hiçbir zaman geç kaldım demeden yapabileceği bir spor.
Evet, tören bitiminde tüm sporcularımıza bir toplu fotoğraf alacağız. Tören alanında kalalım. Ve tüm sporcularımız madalyalarını aldılar efendim. Bir alkış rica ediyoruz size. Ve çok teşekkür ediyoruz.